Ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Kerim. Va'fu anna ya Rahim. Vaghfir lena zunubana bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin, göklerin, kainatın, mevcudatın yegane halıkı, kimsesizleri gözeten, dertli kullarımız yüzünden sana karşı mahcubuz. Günahlarımız bizi mahzun hale sokuyor. Günahlarımızı aff ve mağfiret ederek huzuruna kabul eyle ya Rabbi. Kandil kandil yanan gönüllerimiz, en güzel inanç ve duygularımızla bizler yalvarıyoruz. Bizler huzur ilahinden boş çevirme ya Rabbi. Şu mübarek Şaban ayının ortasında bulunduğumuz, İnşallah yarın akşam da teşrifi olacak Berat kandilimiz münasebetiyle mübarek günler yüzü hürmetine dualarımızı huzurundan boş çevirme ya Rabbi.
İşte oraya gaflet içerisinde yakalanmamak lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu beyan ediyor. İşte tam da bu hadis-i şerife uygun bir efendim söyleyeyim e, hal ile şu anda karşı karşıyayız. Merhum Metin Kardeşler onlara şunu söyledi. Şu çizgilerden benden biraz önce, önde olanı insanın emelidir. Yani Cenab-ı Allah bizi dünyaya gönderdiği, vermiş olduğu müddet içerisinde bizler bir takım dünyevi hedefler koyarız kendimize. Şunu yapacağız, bunu edeceğiz, şu iş sahibi olacağız, şurada okuyacağız, efendim söyleyeyim ev yapacağız, çocuk vereceğiz, evleneceğiz vesaire bir takım hedefleri vardır insanın. İşte şu çizgi insanın dünyadaki işte oraya gaflet içerisinde yakalanmamak lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu beyan ediyor. İşte tam da bu hadis-i şerife uygun bir efendim söyleyeyim e, hal ile şu anda karşı karşıyayız. Merhum Metin Kardeş.